Merhaba sevgili aslanlar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Kartınız kendini attı. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum arkadaşlar. Bu videoları herhangi bir hafta veya durum için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotla burç fark etmez, istediğiniz burcunuzda dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler bildiğiniz gibi değişebilir. Şimdi şu karta bir bakalım. Yol. Hmm. Ya çok acayip bir şey oluyormuş gibi duruyor. Yani acayip derken tarot kartları üzerinden anlatırsak eğer çok acayip duracak ve bunun realitede sizin için ne anlama geldiğini en azından şu an için bilemiyorum gerçekten. Çünkü e, şimdi iki kartımız yan yana. He of the Fire Sword ve She of the Crack. Birini şöyle çevirebilirim. Yani şu iki kartı daha bilindik destelerden ya da bildiğiniz kavramlardan, daha duyduğunuz kavramlardan şöyle çevirebilirim. Maskülen ve feminen. İşte kutsal maskülen ve kutsal feminen olarak çevirebilirim. Şimdi burada gördüğünüz gibi kutsal maskülen kartında bir e, ok, bir kılıç, e, bir yuvarlığa doğru, bakın burada bir, bir hedef, bir yuvarlığa doğru e, onu fethetmek için, onu ele geçirmek için, e, ona ulaşmak için hızla gidiyor. Yani rüzgar falan var böyle etrafında, bakın sanki e, enerji dağılıyormuş gibi hızla hedefe doğru gidiyor. Çünkü bu erilin yaptığı şeydir, değil mi? Maskülen güç etken olarak gider ve bir şeyi fetheder, yok eder ya da hani olumsuz yapısında ele geçirir ya da keşfeder mesela, farkına varır, keşfeder onu iyi taraflarıyla. Şimdi burada da She of the Crack var. Bu da gördüğünüz gibi burada da bakın bir yuvarlak durumu var. Burada da şey görüyorum. Nasıl desem, bu da zaten e, Divine Feminine olduğu için burada rahim formundadır bakın. Buradan dölü alır ve içinde yaşam canlanır. Zaten She of the Crack, Crack İskoçya'da anne demek. Şimdi e, dolayısıyla burada çok acayip bir şey var. Sanki eril bir şey, siz burada dişil olansınız. Eril bir şey sizi döllüyormuş gibi bir durum var. Ama bunun böyle hani hamile kalıyorsunuz. Aa, olabilir aslında, değil mi? Eğer böyle bir şey için çabalıyorsanız tabii. Belki de konu budur. Aa, olabilir. Gerçekten de konu bu olabilir. Şuradan şu an bir davlantı oldu. Eğer konu öyle bir şeyse, mesela hamile kalmaya çalışıyorsanız, burada bayağı hamilelik, anne, bebek falan konularıyla alakalı çocuklar var, bebekler var, rahim var, döllenme var falan. Hani e, sizin böyle bir niyetiniz varsa yorumunuzu direkt yapmış olayım. Hamile kalma <laughs> ihtimaliniz bu hafta yüksek gibi duruyor. Şimdi bunun başka ne olabilir ona bakalım. Şimdi siz aslında daha tepeden anlatmak gerekirse, yani hamile kalmaktan öte bir şeyden bahsetmek gerekirse, Siz bir aydınlanma yaşamış gözüküyorsunuz arkadaşlar yakın zamanda. Pu kartıyla sonunda bir şeyi anlamış gözüküyorsunuz. Sanki bu bana anladığınız şey şey gibi geliyor. Ee, hani hayatın içinde bazen hiçbir şey istediğimiz gibi gitmez ya. Yani meditasyon yaparız, sabır çekeriz, Tanrı'ya dua ederiz, eylem ortaya koyarız ama hiçbir şey o negatif durumu değiştirmez. Sonra bir gün şeyi anlarız. Çünkü yanlış bir şey istemekteyizdir. Yani yanlış derken o şeyin çözülmesini istemek yanlış değildir de onu yanlış taraftan istiyoruzdur. Mesela örnek vereyim. Ee, mesela huzur bulmak istiyorum diyoruzdur. Sallıyorum şimdi. Ee, huzur bulmak için de olması gereken şeyi mesela işte işte terfi almak olarak kodluyoruzdur. Bize göre işte terfi alsak huzur bulacağızdır. Ama sonra bir gün şeyi anlarız. Bir dakika ya, beni huzura götürecek olan şey terfi değil. Tam tersine başka şu bir şey. Yani daha başka bir şey keşfediyorsunuz gibi. Bunun gibi bir şey bu. İstediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir hal ile ilgili kodladığınız bir şey varmış. Hani bu olursa bu olur. Sanki bu hafta şey anlıyorsunuz. Hayır, o olursa değil. Esas şu olursa bu olur. Ve o şey böyle şey, nasıl desem, daha önce hiç düşünmediğiniz bir şey, bence daha önce hiç farkına varmadığınız bir şey, e, öngöremediğiniz bir şey, daha yeni böyle, aa doğru ya, hani bunu, bunu yaparak ya da şuna sahip olarak değil, esas şuna sahip olarak ya da şunu yaparak elde edebilirim. Ancak ve ancak diyor gibisiniz. Sonra sanki bu sizde şöyle bir duyguya yol açıyor. Sanki birden Tanrı ile bütünleşiyor gibisiniz. Sanki şey diyorsunuz Tanrı'ya. Ya şimdiye kadar seni istediklerimi vermediğin için, yani istediklerimi vermemekle ya da ne bileyim belki bana çile çektirmekle ya da hayata diyorsunuz belki bunu ya da evrene, neyse ya da neye inanıyorsanız öyle alın. Belki de bunu enerjetik söylüyorsunuz, yani bu sizin ağzınızdan dökülen şeyler de değil. Şey diyorsunuz sanki, ya şimdiye kadar hep hani bana acı mı çektirmeye çalışıyorsun, sen psikopat mısın diye yaklaşıyordum sana. Ama şimdi neden bana istediğim şeyi vermediğini, çünkü aslında yanlış şey istediğimi çok iyi anladım, sen haklıymışsın deyip sanki o tamamen dişil formda döllenmek için, çünkü aslında hayat bizi döller. Yani hayatın, Tanrı'nın karşısında biz dişilizdir. Çünkü biz onun karşısında edilgen konumdayızdır. O bize kendi ruhundan üfler, o bizi canlandırır, değil mi? O bize yaşama getirir, o bizi yaşamdan alır. Biz onun karşısında edilgen konumdayızdır. Dolayısıyla, bu arada hemen bir dipnot vereyim. Feminist yaklaşımdaki kadınla ne olur mistizmdeki dişil prensibi birleyip biri bana aşağı kadın işte güçsüz değildir, edilgen değildir falan yazmasın.
Zaten sinirim tepemde kavga ederiz. Neyse. Hayata sanki böyle kendinizi açıyor gibisiniz yani. Ben sana teslim alıyorum. Yani sanki böylece hayatla enerjileriniz iç içe geçiyor gibi. Yani sonunda hayatla aynı sayfadasınız. Sonunda su nereye doğru akıyorsa siz de oraya doğru gidiyorsunuz. Sonunda rüzgar sizin yelkenleri dolduruyor. Çünkü sonunda hayatla aynı sayfadasınız sanki. Ya aynı aynı frekanstasınız. Çünkü hayat sizin, yani bir şeylerin toparlanabilmesi, bir şeylerin düzelebilmesi için. Hayat sizin o esas gelmeniz gereken frekansa gelmenizi bekliyormuş. Çünkü dediğim gibi yanlış bir şey istiyormuşsunuz şimdiye kadar. Yanlış bir şey istediğiniz için de yanlış bir şeye meylettiğiniz için de frekansınız yanlışmış. Dolayısıyla yayın çekmiyormuş. Yani yanıt alamıyormuşsunuz hayattan. Yayın çekmiyormuş. Hani bir numara arıyorsunuz, bu telefon kullanılmamaktadır diyor. Ya da düşmüyor. Siz de şey diyorsunuz yani bak telefonumu da açmıyor hayat. Hani evren veya Tanrı çağrılarıma da dönmüyor. Yapayalnız bırakıldım. Fakat şimdi doğru numarayı bulduğunuz için birden klik diye böyle bağ gerçekleşiyor sanki. Yol açılıyor bir an. Birden yol açılıyor. Yani bakın o bağlantı, o frekans kuruluyor. Birden sizi bulunduğunuz halden, sizin için negatif olan halden çıkarıp o mutlu noktaya, istediğiniz noktaya hem de kestirmeden yani tak diye çıkaracak frekansı, o bağlantıyı kuruyorsunuz ve böylece arkadaşlar sanki hayat da size şey diyor ya da Tanrı neyse. Nasıl inanıyorsanız dediğim gibi evren. Lace the Moon's Daughter, bu bir yengeç kartıdır, bu bir evlilik kartıdır, bu bir Divine Counterpart kartıdır. Yani sonsuza dek insanların ya da işte şeylerin, ruhlarının bir olduğu karttır. Sanki kart, yani Tanrı size şey diyor, hay hay başımın üstünde yerim var. Ben de zaten senin gelmeni bekliyordum. Yani senin bu kafaya, bu frekansa, bu ayara gelmeni bekliyordum. Ve sanki sizin hayatınıza tekrar döllemek için tak ok atılıyor yani. Hani ve hayat birden bu haftayla birlikte arkadaşlar sizin için nasıl desem birden birden değişecek. Yani hazırlıklı olun. Çok ciddiyim. Böyle birden bir sabah bir kalkacaksınız, kendinizi başka hissediyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar başka davranıyor. İnsanların hayatında şimdiye kadar ya da belli bir süredir hiç olmamış şeyler oluyor. Ee, olması mesela ol, olursa iyi olacak böyle pozitif şeyler. Gelişmeler gerçekleşiyor. Hayat birden yüzünü geçemezsin. Canavar, problem, olay, sıkıntı falan hani süper negatif bir şeyden hop çocuğa çeviriyor. Mıkıldı makıl. Oyun. Oyun enerjisi. Yeni sayfa açılıyor birden. Maiden'la yani yepyeni bir başlangıç ve yepyeni bir enerji alanı. Sanki dediğim gibi yani siz sanki şöyle, çünkü siz şimdiye kadar şöyle hesaplıyormuşsunuz yolu. Şimdi siz gördüğünüz gibi burada kurak bir yerdesiniz. Diyorsunuz ki Tanrım hayatım çok kurak. Yani bazı açılardan hiç beslenemiyorum. Belki hiç sevilmiyorsunuzdur. Belki kimse size maddi destek vermiyordur. Yani çok yalnızsınızdır bir sebepten bir şekilde. Yani bulunduğunuz yaşam şartları bir noktada verimini kaybetmiş gözüküyor. Siz şöyle hesaplıyormuşsunuz şimdiye kadar. Allah'ım buradan nasıl çıkacağım? Şimdi buralardan mı gitsem, şuralardan mı gitsem?
Yani sizin aslında yapmaya çalıştığınız şey kulağınızı tersten tutmakmış şimdiye kadar. O hani ferah günlere ulaşabilmek için. Fakat şurada hep bir pencere açıkmış. Yani aslında sizin bu kadar yolu gidip de o arkalardaki bir yerler, dünyayı bütün turlamanıza gerek yok. Portal açık sanki. Yani şey gibi düşünün. Kuzey yarım küredesiniz, güney yarım küreye çıkmaya çalışıyorsunuz. Nasıl geçeceğim falan diye. Allah'ım o gemi gelse diyorsunuz. Ama sanki tam yanınızda bir portal var. Kapıdan geçseniz öbür taraftasınız zaten. Çünkü çok basit bir şey, esas ihtiyaç olan şey çok basit bir klik bir şeymiş. Ve siz bunun farkına varıyorsunuz. Aha bir dakika ya, oraya öyle gidilmez. Aslında istediğim şeye ulaşmamın yolu şu değil. Aslında şu. Şu olsa tamam işte. Dediğiniz farklı bir yaklaşım, o işte kulağı doğru yerden tutmak. Ve bir anda böyle şey, tak sahne dekoru değişiyor sanki. Yani her şey bir anda değişmeye başlıyor sanki. Böyle her şey başkalaşıyor. Ee, gibi ve bu olumlu. Yani inanılmaz olumlu. Yani sonunda böyle şey manifest aslında enerjisi. Tam anlamıyla manifest enerjisini şimdi çalıştırabiliyor gözüküyorsunuz aslında. Şimdi istediğiniz oluyor. Şimdiye kadar söylediğiniz, dilediğiniz hiç şeyler ya da o spesifik şey olmuyormuş çünkü yanlış mantıkmış o. Yani senin için hayırlı değil şeklinde değil. Yanlış mantık şey gibi. E, masayı tavana monte edebilir miyiz demek gibi. Yani masayı niye tavana monte edesin? Kullanamazsın öyle. Ama şimdi şey diyorsunuz sanki bir dakika ya masanın oraya değil. Yani masanın şu köşeye çekilmesi gerekiyor. Hop hay hay anında oluyor sanki. Süpermiş. Evet sevgili aslanlar, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.